Dikkatlice dinliyorsunuz. Ben Başkomiser Cüneyt. Beyhan Hanım, sizin telefon numaralarınız, kredi kartlarınız, ayrıca bütün bilgileriniz terör örgütü şu anda elinde. Bütün bilgileriniz elinde.
Nasıl?
Beyhan Hanım, bir sakin olun, bir dinleyin. Benim size anlattıklarımı dinleyin. Daha sonra ben size yardımcı olacağım. Bizim takibimizde olan bir konu bu. Biz size yardımcı olacağız Beyhan Hanım. Herhangi bir telaş yapmaya gerek yok. Biz bu şahısları yakalayacağız Beyhan Hanım. Dinliyor musunuz beni?
Dinliyorum. Peki ben ne yapabilirim bunun için?
Tamam Beyhan Hanım, siz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bak benim yanımda savcı bey de var. Savcı Kemal Bey. Onu da veriyorum. Size bilgi verecek. Buyurun Sayın Savcım.
Beyhan Hanım.
Efendim savcım?
Ben, ben Savcı Kemal, Başkomiser Cüneyt'in emirlerini, talimatlarını uygulayın. Biz ortak çalışıyoruz. Bu tamamen sizin güvenliğiniz için, mağdur olmamanız için yapıyoruz biz bunları.
Biz, biz bir şey yapmadık sayın savcım.
Bir şey, siz, siz bir şey yapmadınız zaten. Biz sizi temizlemek için, doğruya çıkarmak için uğraşıyoruz. Başkomiserin dediklerini harfiyen yapın, heyecan yapmayın. Başkomiserden başka kimseyle de görüşmeyin. Heyecan yapmayın. Ben tekrar başkomisere veriyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Dinlediniz Sayın Savcımı değil mi Beyhan Hanım?
Evet, evet dinledim başkomiserim, evet.
Şimdi eşiniz, eşiniz ismi neydi Beyhan Hanım?
Akın Bey.
Tamam, Akın Bey'in bana numarasını veriyorsunuz.
beş yüz beş, altı yüz.
Tamam, beş yüz beş.
Bu şekilde arayan şüpheliler bir kez kendilerinin polis, asker ve adliye personeli olduğuna inandırdıktan sonra eşinizle veyahut da aile fertleriyle sizi telekonferans yöntemiyle görüştürmekte. Sürekli arka planda bir telsiz sesi gelmekte ve bu telsiz sesi de inandırıcılıklarını arttırmak için kullanmaktadırlar.
Siz panik yapmıyorsunuz. Telefonu kesinlikle kapatmıyorsunuz. Biz size, benim yanınıza iki tane görevli göndereceğim Beyhan Hanım. Tamam mı?
Tamam, tamam bekliyorum.
Sakin olun. Panik pan, panik yapmayın.
Bekliyorum.
Devlet güvencesi altındasınız şu anda. Tamam mı Beyhan Hanım?
Tamam, tamam, tamam bekliyorum.
Bekleyin. Tele, telefonu kapatmayın. Bu konuyla ilgili kimseyle iletişime geçmeyin Beyhan Hanım.
Tamam, tamam, tamam bekliyorum ben, bekliyorum.
Kesinlikle. Ayrıca ayrıca Beyhan Hanım, e, değerli eşyanız, ziynet eşyanız ne var evde?
Ee, bir altınlarım var.
Rahat olun. Rahat olun. Ne varsa söyleyin Beyhan Hanım.
Bir <laughs> bileziklerim var, altın bileziklerim var.
Tamam, çok güzel, çok güzel. O altın bilezikleri çıkarın. Eşiniz gelecek. Memur arkadaşlar da gönderiyorum. Biz size bir yer söyleyeceğiz. Eşinizle biz telefonla görüşeceğiz. Bir yer söyleyeceğiz.
Eşimi ben arayayım mı?
Hayır hayır, biz zaten eşin yanı, yanımızda bizim. Sakin ol, senin eşin arayacak. Tamam Beyhan Hanım.
Tamam, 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 tamam,
Tamam. Kapatma telefonu. Kapatma Beyhan Hanım. Sakin ol. Ben eşinizi arayacağım Beyhan Hanım. Tamam mı?
tamam, tamam.
Oldu. Hadi sakin ol.
Buna inanan vatandaşlarımız da e, kesinlikle bu kişilerin etkisine girmekte, bu etkiden kurtulamamakta ve onlar ne isterse onu yapmaktadırlar.
Saat on iki buçuk gibi beni aradılar. Bir telefon çaldı, telefonum çaldı. on iki buçuk gibi beni aradılar. E, polis olduğunu söyledi. Şu anda sizin evdeyiz. E, kredi kartlarından bir takım yerlere para aktarıyorlar. Senin gibi en az on beş yirmi tane e, mağdur var. Bunları işte bunları yakalayacağız. Bunları suçüstü yakalayacağız diye. Şu anda sizin evdeyiz diyorlar.
Aradıkları vatandaşlarımıza kendilerinin kimlik bilgileri kullanılarak çok sayıda banka hesaplarının oluşturulduğunu ve bu banka hesapları üzerinden suçlu kişiler tarafından para transferleri yapıldığını anlatmaktadırlar.
Akın'ı da arayalım. Kemal Bey.
Efendim?
Alo, iyi günler. Akın Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Akın Bey, ben emniyetten Başkomiser Cüneyt. Akın Bey, nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Şimdi Akın Bey, beni sakin bir şekilde dinliyorsunuz. Herhangi bir telaşa gerek yok. Ee, bir konu var. Bütün sakinsiniz. Dinliyorsunuz beni değil mi Akın Bey?
Dinliyorum, dinliyorum.
Şimdi eşinizin sizin telefon bilgilerini, kredi kartı bilgilerini terör örgütü ele geçirmiş Akın Bey. Dinliyorsunuz değil mi?
Nasıl oldu bu iş? Benim bilgilerim nasıl e, başkalarının eline geçiyor?
Akın Bey, bir şekilde ele geçirmişler. Şu anda eşinin yanına da iki tane arkadaş gönderdim.
Evet.
Memur arkadaş gönderdim. Eşinizin yanına, evet. Şu anda operasyon sekteye uğramasın Akın Bey.
Evet.
Tamam Akın Bey, yoksa hemen bir bankaya geçiyorsunuz. E, ne kadar çekebilirsiniz?
Yani şu anda e, sanırım e, yakın bankada kırk beş bin lira falan çekmem, çekebilirim.
Akın Bey, siz onu elliye zorlayın. elli, elli olsun Akın Bey. elli olsun.
yirmi altı bin altı yüz lirayla evet evet e, köprünün altına geldim. Beni işte e, orada işte P T T levhası var, onu görüyor musun dedi. Görüyorum dedim. O tarafa doğru yönlendirdi.
Peki e, eşim, eşim e, dediniz. E,
Bekleyin, ben görüştürüyorum. Zaten eşiniz yanında memurlar var. Bekleyin, kapatmayın telefonu. Kapatmayın telefonu. Kapatmayın telefonu, görüştürüyorum.
Alo Beyhan.
Alo canım, nasılsın?
Beyhan iyi misin?
Korkuyorum ben. Altın, savcı, terör, emniyet.
Tamam ben e, ben geleceğim, ben geleceğim. E, sen sakin ol, tamam mı?
Ne zaman geleceksin? Ben çok korkuyorum.
Sakin ol, bir an, konuyu bir anlayacağım inşallah, tamam mı?
Tamam bekliyorum, tamam bekliyorum.
Tamam mı? Panik yapma.
Benim eşim dedim ki Tuncay neydi başımıza geldi ilk konuştuğumda dedi ki yeter dedi, korkma dedi, bir şey olmaz dedi, aynen böyle eşim. Bir şey olmaz dedi, bulunacak dedi. Ne bileyim işte bulunacak aynen böyle dedi.
Akın Bey, hemen bankaya geçiyorsunuz. Bankaya geçiyorsunuz. Parayı çekiyorsunuz. Eve geçin. Eşinizden emanetleri alın, altınları alın. Sıkıntı yok, tamam mı Erhan Akın Bey?
Tamam, tamam, tamam.
Ee, eve geldiğimde de dolandırıldım dedim. Eyvah dolandırıldık dedim. Eşim evdeydi. Eşim de evdeki altınları falan bütün masanın üzerine bırakmış. Bırakmasını söylemişlerdi ona da. Onu da ben sonradan öğrendim tabii. Masanın üstüne bırakmış. Ee, ben de eve geldim ki eyvah dedim, dolandırıldık.
İşte tüm Türkiye'nin kanını donduran hırsızlık şebekeleri vatandaşı ağına bu şekilde düşürüyor.
Beyhan Hanım, altınları bekleyin, eşin gelip alacak. Hiç sakin olun siz. Tamam mı? Biz şu anda operasyon halindeyiz. Operasyonu sekteye uğratırsınız yoksa. Bekleyin.
Canım ne oldu?
Tamam, versene şeyleri. Ben aldım paraları. Tamam, iyisin değil mi?
Tamam, iyiyim ben, sen?
Tamam, ben de iyiyim, tamam.
Tamam, tamam.
Siz siz olun, benim başıma böyle bir olay gelmez demeyin. Sizi arayan kim olursa olsun isteklerine olumlu yanıt vermeyin. Hatta bu suç şebekelerinin çökertilmesi için sizi arayan kişileri anında polise bildirin.
Vatandaşlarımız bu şekilde arandığı takdirde kesinlikle bu şahıslara inanmasınlar. Bunlar dolandırıcıdır. Bundan emin olun. Polisin, askerin veyahut da adliye personelinin bu şekilde bir operasyon yapma veya bu şekilde arayarak paranızı, altınızı veya banka hesaplarınızı sorma gibi bir yöntemi yoktur. Bu şahıslar kesinlikle dolandırıcıdır. Derhal telefonunuzu kapatarak yüz elli beşi arayın.
Unutmayın, hiçbir askeri ya da adli personel sizi arayıp para istemez.